Şimdi ise ikinci konuşmacımız, milli sporcu ve akademisyen Merve Ceylan'ı Korkudan Özgürlüğe konulu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Gecikmek için özür dilerim. Bir küçük mikrofon meselemiz vardı. Ondan dolayı özür diliyorum. Şimdi İlker Bey çok güzel bir konudan bahsetti. Yapay zeka. Ben de kulisten merakla takip ettim. Çünkü benim de e, bilgimin çok sınırlı olduğu bir alandı. Şimdi sınır demişken aklıma benim hemen şu soru geliyor. Bu sınırlar nerede başlıyor? Gerçekten bir haritayı açıp baktığımızda orada gördüğümüz çizgiler mi sınırları ifade ediyor? Yoksa bir denizin derinlikleri mi? Yoksa sadece bir matematik sorusu mu? Ben Doçent Doktor Merve Ceylan. Bugün size ismimin önünde beni niteleyen sıfatlardan değil, fiziksel korkulardan, ön yargılarımızdan ama en çok da kendi kendimize ördüğümüz duvarların ötesinden bahsetmek istiyorum. Spor hayatım sekiz yaşında başladı. İlk branşım tekvandoydu. Daha sonrasında birçok spor branşı denedim ve birçoğunda çok hızlı bir gelişim gösterdim. Yarışmacı oldum. Hatta bazılarında milli sporcu seviyesine kadar ulaşabildim. Haliyle bu durum bende spora karşı aşırı yetenekli olduğum duygusunu oluşturdu ve bu konuda kendime olan güvenim tamdı. Sonrasında uçurtma sörfüyle tanıştım. Uçurtma sörfüyle tanışmam yirmi yaşıma denk geldi. Aslında çoğuna göre yirmi yaşında bir spora başlamak çok geç kabul edilir ki ben de geç başladım yirmi yaşımdayken. Uçurtma sörfünü gördüğüm ilk anda inanılmaz bir heyecan hissettim ve mutlaka bu sporu yapmalıyım dedim. Evet, ben bunu söyledim, mutlaka bu sporu yapmalıyım. Ama o esnada farkına varmadığım, yanımdaki arkadaşlarımın bana gülmesiyle yüzleştiğim gerçek ortaya çıktı. Benim su korkum vardı. Haliyle suda olan bir sporu yapmam mümkün değildi. Arkadaşlarım bana bu sporu denersen ölürsün dediler ve o anda ben istemsizce onlara şu cevabı verdim. En azından denemiş olurum. Ve o günden sonra hayatımda ilk defa yirmi yaşımda kendi sınırımı aşma teşebbüsü göstermem gerektiğini fark ettim ve hemen su korkumu yenmek üzere çalışmalara başladım.
Su korkumu yenmeye başladıktan sonra yüzmeyi öğrendim. Ancak hala kendimi güvende hissetmiyordum ve can kurtaranlık eğitimi aldım. Ve uzunca süren bu sürecin ardından en nihayetinde uçurtma sörfünde ilk dersimi almaya hazırdım ve heyecanla suya girdim. Günlerce çabaladım, uğraştım, denedim ve en sonunda ne oldu biliyor musunuz? Tam bir hayal kırıklığı. Asla olmadı. Bunca yıldır denediği her spor branşında başarılı olan ben, uçurtma sörfünde bir arpa boyu yol gidemedim. Sudan ağlayarak çıktığım günü, yıkılan özgüvenimi hala dün gibi hatırlıyorum. O günün akşamında eve gittiğimde durumu kabullenmeye çalıştım. Evet, yetenekli olduğunu düşünüyordun ama yeteneğinin sınırı da buymuş. Olmuyor, devam etmemelisin, bırakmalısın. Bunları düşünürken birdenbire aklıma daha önce okuduğum bir söz geldi. Uçurtmalar rüzgar gücüyle değil, o güce karşı direndikleri için yükselirler. Bir an düşündüm. Uçurtmalar rüzgar gücüyle değil, o güce karşı direndikleri için yükselirler. Tam bir aydınlanma anıydı benim için. Ertesi gün büyük bir heyecanla tekrar suya girdim. Düşe kalka ama rüzgarı okuyarak, dalgalarla ve denizle dost olarak ama en önemlisi de doğanın gücüne saygı göstererek ve ona uyum sağlayarak çalışmalarıma devam ettim ve ikinci günün sonunda ilk sürüşümü yaptım. Board'un üzerine çıkıp yaptığım o ilk sürüşte hissettiğim şey tamamen özgürlük duygusuydu. Hayatımın hiçbir anında kendimi o kadar özgür hissetmemiştim. Ve o özgürlük duygusuyla beraber uçurtma sörfü bende bir tutkuya dönüştü. Yarışmak istedim. Yarışmak benim hayatımda zaten çocukluğumdan beri hep vardı. Çünkü sporculuk hayatım kesintisiz bir şekilde devam etmişti. Ama bu sefer yarışmak benim için çok daha özel bir anlama sahipti. Çünkü uçurtma sörfünü sıfırdan bir bebek gibi emekleyerek öğrenmiştim. Ve suya her çıktığımda uçurtmama şunları söyledim. Senin için çok yol kat ettim, çok şeyler başardım ve pes etmeye niyetim yok. Mutlaka uzlaşmak zorundayız. Her seferinde uçurtmamla bu konuşmayı yaptıktan sonra suya geçtim ve çalışmalarıma devam ettim. Ve ilk yarışmama iki bin beş yılında katıldım. Hiçbir derece elde edemedim. iki bin altı yılında yine aynı şekilde derecesiz geçen bir yıl oldu.
iki bin yedi yılına geldiğimde ilk Türkiye şampiyonu unvanımı kazandım. Sonrasında iki bin on bir yılında yine kazandığım Türkiye şampiyonluğu unvanı ile beraber milli takıma davet edilen ilk kadın sporcu oldum. Sonrası hızlı geldi. dokuz defa Türkiye şampiyonluğu, Asya dereceleri, dünya üçüncülüğü, ulusal ve uluslararası eğitmenlikler. Halen Türkiye Yelken Federasyonu'nda uçurtma sörfü branşında hem eğitim kurulu üyeliği yapıyorum hem de en üst düzeydeki tek eğitmenim. Şimdi geriye dönüp baktığımda iyi ki o gün o sınırı aşma teşebbüsünde bulunuyorum, bulunmuşum diyorum. Fakat hayatımdaki tek sınırın, e, uç, su olmadığının farkına vardığım bir an daha var. Ne zaman? Üniversite yıllarıma denk geliyor. Hayatım boyunca korktuğum bir şey daha vardı. Sadece korkmuyordum. Benim için çok imkansız geliyordu onunla uğraşmak. Neydi? Matematik. Hala matematik dediğimde bir durup düşünmek durumunda kalıyorum. Öyle hissediyorum kendimi. Tüm eğitim hayatım boyunca karnemde matematik notumu iki olarak gördüğüm anlar çok sınırlıdır. Belki iki, belki üç defa. Çok değil. Üniversite sınavıma, sınavına ben hayatımda sadece bir defa girdim. O bir defa girdiğim üniversite sınavında matematik netim kaçtı biliyor musunuz? bir yirmi beş. Fakat üniversiteye girmeme engel değildi. Çünkü sözelim çok kuvvetliydi ve spor bilimleri okumak istiyordum. Dolayısıyla sözel puanım benim için kurtarıcıydı. Ki öyle de oldu. Yüksek bir sözel puan aldım. Özel yetenek sınavına girdim. Başarılı oldum ve üniversiteye başladım. Yüksek lisans ve doktora yapacağım süreçte de sözel puanım hep kurtarıcı oldu. Fakat ne zamanki akademisyen olmayı istedim, işler bir anda çok değişti. Çünkü akademisyen olmak istiyorsam ALES adında bir sınava girmem gerekiyordu. Akademik personel ve lisansüstü eğitim sınavı. Ve bu sınavdan eşit ağırlık türünde bir puan almam gerekiyordu ve bu benim için eşittir matematik demekti. Kendime şunu söyledim, yapabilirsin, hazırlan. Evet, hazırlandım, sınava girdim ve sınav sonucu açıklandığında matematik netim yine değişmedi, bir yirmi beş. Tamam dedim, olur, yaparız. Yılda iki defa gerçekleşen bir sınav, altı aylık hazırlanma sürecim var. Tamam dedim, tekrar oturdum, sistemli bir şekilde çalışmalarıma devam ettim. Tekrar sınava girdim. Matematik notumda bir yükseliş vardı bu sefer. bir yetmiş beş.
Yine olmadı. Tekrar hazırlandım. Gayretli bir şekilde pes etmiyorum çünkü akademisyen olmak istiyorum. Tekrar sınava girdim. Durum çok vahim. bir elli net. Asla ikiye ulaşamıyorum. Akademisyen olmam mümkün görünmüyor. Bir şeyler yapmam lazım. Bir sınır aşma teşebbüsünde daha bulunmam lazım. Ne yapacağım? Eşim hemen dedi ki Gökhan'ı aramalıyız. Gökhan bizim çok sevdiğimiz aile dostumuz ve bence Muğla'nın en iyi matematik öğretmeni. Gökhan, burada mısın? İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. <laughs> Ve Gökhan'ı aradık biz. Gökhan'ın çok yoğun bir programı vardı. Haftada bir saat bana matematik için zaman ayırabildi. Ve ben yirmi yedi yaşımda bir ilkokul çocuğu gibi tekrar oturdum sıraya ve sıfırdan Gökhan'la beraber matematik öğrenmeye çalıştım. Ve yaklaşık altı ay sonra tekrar ALES'e girdim. ALES'te seksen matematik ve seksen Türkçe sorusu var. Zaten Türkçe kısmında hiçbir problemim yok. Matematikte seksen soruda başarılı olmam lazım. Ve ben o seksen sorudan elli iki tanesini çözdüm ve kaç net yaptım biliyor musunuz? elli iki net yaptım. Benim için inanılmaz bir andı. Çünkü hayatım boyunca matematikten hep kaçtım. Asla yapamam dediğim, asla işin içinden çıkamam dediğim bir korkumu yenmiş oldum. Ve hayatımda aştığım bu iki sınır, su ve matematik bana özgürlüğümün kapısını açtılar. Tüm korkularım bana özgürlüğüme giden yolu açmış oldu. Şimdi geriye dönüp baktığımda ya da hayatımın her anında karşıma bir zorluk çıktığında şu soruyu soruyorum kendime. Sınırlar gerçekten nerede? Dışarıda mı yoksa sadece kafamın içerisinde mi? Hayatımızda karşımıza çıkan her şey, eksikliklerimiz, korkularımız, ön yargılarımız, hatta ve hatta başkalarının bizim için koyduğu sınırlar hepsi aşılabilir. Hepsi değişebilir. Yeter ki farkına varalım. Yeter ki değiştirmek isteyelim. Ve farkına vardığımız zaman işte o ilk adımı atmaya başlıyoruz. Ve attığımız o ilk adım sayesinde önümüze gelmiş olduğumuz her türlü engeli, örmüş olduğumuz her duvarı tek tek yıkmaya başlıyoruz. Bugün sizlerden, pırıl pırıl parlayan siz gençlerden ve yaşını almış olan genç konuklarımızdan tek bir şey istiyorum. Kendi uçurtmalarınızı hatırlayın. Evet, belki rüzgar çok sert, deniz dalgalı, korkutucu ama unutmayın. Uçurtmalar rüzgar gücüyle değil, o güce karşı direndikleri için yükselirler. Belki de sizler bugün Bu kapıdan çıkarken kendi sınırınızı aşmak için o ilk adımı atacaksınız ve emin olun başaracaksınız. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.